Bu sonbahar bahçeniz için kilolarca gerçek siyah altını çöpe atacağınızı biliyor muydunuz? Kulağa ilginç geliyor, değil mi? Bugün komposttan bahsedeceğiz. Ama sıkıcı elma artıkları ve biçilmiş çimenlerden değil. Mutfak ve bahçenizden çıkan sonbahar kompost yığını için ideal olan en beklenmedik yedi atığı açıklayacağız. Emin olun, bazıları sizi çok şaşırtacak. Bu yüzden bizi takipte kalın. Öncelikle sonbahar kompostunun neden bu kadar özel olduğuna bir bakalım. Hızlı olgunlaşan yaz kompostunun aksine sonbahar kompostu bahçeniz için adeta bir yavaş pişirici gibidir. Tüm kış boyunca olgunlaşacak ve bahara geldiğinizde inanılmaz besleyici ve gevşek bir toprağa kavuşacaksınız. Başarının anahtarı ise yeşil azotlu ve kahverengi karbonlu maddelerin doğru dengesidir. İşte sürprizler de tam burada başlıyor. Kompost serüvenimizin ilk durağı her sabah elimize aldığımız o tanıdık fincanın içinde gizli. Evet, tam da kahve telvelerinden ve demlenmiş çay artıklarından bahsediyorum. Milyonlarca insan her sabah güne zinde başlamak için kahve ya da çay demler. Bu çoğumuzun vazgeçilmez küçük bir ritüeli. Peki ya bu keyifli anlardan geriye kalanlar? Çoğu zaman hiç düşünmeden doğrudan çöp kutusunu boyluyorlar. Oysa bu büyük bir hata. Onları çöpe atarak gelecekteki kompostunuzu en güçlü ve en kolay ulaşılabilir aktivatörlerden birinden mahrum bırakmış olursunuz. Kahve telvesi, kompost yığınlarınızdaki faydalı mikroorganizmalar için adeta bir enerji içeceği gibidir. Azot açısından inanılmaz derecede zengindir. Yani tüm organik madde işleme sürecini başlatan ve hızlandıran o yeşil bileşeni bolca içerir. Onu verimli toprak üreten küçük fabrikanız için yüksek oktanlı bir yakıt gibi düşünebilirsiniz. Bunun yanı sıra kahve telveleri kompostun yapısını daha gevşek ve havadar bir hale getirerek daha iyi bir havalandırma sağlar. Peki ya çay? Çay artıklarıyla da durum oldukça benzer. Ancak birçok kişinin gözden kaçırdığı önemli bir nüans var. Çay poşetlerinizin plastik veya metal zımba gibi ayrışmayan materyaller içermediğinden emin olun. Çünkü birçok üretici poşetleri birleştirmek için polipropilen kullanabiliyor ve bu madde doğada çözünmüyor. En güvenli yöntem sadece demlenmiş çayı poşetten boşaltıp poşetin kendisini atmaktır. Ya da daha da iyisi dökme, yaprak, çay kullanmaktır. Böylece kesinlikle hiçbir problemle karşılaşmazsınız. Bu aromatik atıkları oluştukça kompostunuza ekleyerek bahçeniz için kara altın yaratma yolunda ilk ve çok önemli adımı atmış olacaksınız. Şimdi sizi gerçekten şaşırtacak bir şeye hazır olun.
İkinci gizli içeriğimiz size garip gelebilir. Hatta biraz çılgınca bile diyebilirim. Ama sizden ön yargılarınızı bir kenara bırakmanızı ve bilime güvenmenizi rica ediyorum. Peki ikinci bileşenimiz ne mi? Saç. Evet, evet, yanlış duymadınız. Tarağınızdan çıkan insan saçları ve kedinizden veya köpeğinizden özenle taradığınız tüyler sonbahar kompostunuz için müthiş bir katkı sağlıyor. Peki neden mi? Tüm sır onların içeriğinde yatıyor. Saç ve tüyler keratin proteininden oluşur ve bu da inanılmaz zengin bir azot kaynağıdır. Ancak onları özellikle yavaş sonbahar kompostu için mükemmel kılan kilit bir özellikleri var. Çok yavaş ayrışırlar. Biçilmiş ot gibi hızlı bir sprintçi değil, adeta bir maraton koşucusu gibidirler. Onları yavaş salınımlı bir gübre kapsülü gibi düşünebilirsiniz. Tüm kış ve ilkbahar boyunca bu organik madde yavaş ama emin adımlarla çözünerek kompostunuza besin maddelerini azar azar salacak. Böylece sadece azot eklemekle kalmaz, aynı zamanda size aylarca hizmet edecek uzun soluklu bir verimlilik kaynağı yaratırsınız. Bu yüzden bu sıra dışı ham maddeleri gönül rahatlığıyla toplamaktan çekinmeyin. Bahçeniz gelecek ilkbaharda size bunun için minnettar kalacak. Yeşil ve azot zengini bileşenleri daha önce ele almıştık. Ancak ideal bir kompost elde etmek için denge şarttır. Bu denge için karbona, yani kahverengi malzemelere hayati bir ihtiyaç var. Bu malzemeler hem yapı sağlar hem de farklı türdeki mikroorganizmalar için besin kaynağı olur. Ve işte karşınızda büyük olasılıkla her gün farkında bile olmadan çöpe attığınız üçüncü bir sürpriz: karton. Ama her türü değil tabii ki. Bahsettiğimiz basit, boyasız ve parlak olmayan türleri. Örneğin yumurta viyolleri, tuvalet kağıdı ve kağıt havlu rulolarının içindeki karton silindirler, renkli baskı veya bant içermeyen sıradan oluklu mukavva kutular. Peki bunların değeri ne mi? Birincisi, bu saf bir karbon kaynağıdır ve azot zengini atıkları mükemmel bir şekilde dengeler. İkincisi ve belki de en önemlisi, karton kompostunuza yapı kazandırır. Kompost yığınının sıkı, ıslak ve kötü kokulu bir kütleye dönüşmesini engeller. Küçük karton parçaları adeta destek görevi görerek hava cepleri oluşturur. Bu hava cepleri, kompostlaştırmadaki en büyük yardımcılarımız olan aerobik bakterilerin solunumu için hayati öneme sahiptir. Kartonu komposta eklemeden önce mutlaka küçük parçalara ayırın. Ne kadar küçük olursa ayrışma süreci o kadar hızlı olacaktır. Öyleyse bir dahaki sefere kağıt havlunuz bittiğinde elinizdeki bir çöp değil, bahçenizin gelecekteki sağlığı için paha biçilmez bir yapı malzemesi olduğunu unutmayın.
Peki kompost kokteylimize enerji, uzun süreli gübre ve yapı ekledik. Sırada ne var? Sırada biraz baharat var. Evet, bu da dördüncü gerçekten de lezzetli malzememiz. Mutfağınızın dolabının derinliklerine bir göz atın. Emin olun, orada iki yıl önce yılbaşı kurabiyeleri için aldığınız tarçın kavanozu duruyordur. Ya da son kullanma tarihi çoktan geçmiş bir zerdeçal. Veya eskisi kadar aromatik olmayan bir karabiber. Bu hazineleri hemen çöpe göndermeyin. Birçoğunuz bilmez ancak son kullanma tarihi geçmiş baharatlar kompost yığınınızda harika işler başarabilir. İlk olarak son ürünü zenginleştirecek birçok organik bileşik ve mikro besin elementi içerirler. Ama asıl mesele bu değil. Asıl ilginç olan ise birçok baharatın mantar ve bakteri öldürücü özelliklere sahip olmasıdır. Örneğin tarçın bazı küf türlerinin büyümesini engelleme özelliğiyle bilinir. Acı biber ise kompost yığınınızdan kemirgenleri ve diğer istenmeyen misafirleri uzak tutabilir. Elbette oraya kilolarca baharat boşaltmanıza gerek yok. Ancak küçük bir tutam eski baharat kompostunuza hem eşsiz bir bileşim katacak hem de içinde sağlıklı bir mikroflora dengesinin korunmasına yardımcı olacaktır. İşte bu, kompostunuzu sadece iyi değil, harika yapabilecek o küçük sır. Kompost maceramız devam ediyor ve beşinci oldukça rafine bir malzemeye geldik. Onu muhtemelen bahçe işlerinden ziyade özel bir akşam yemeğiyle ilişkilendirirsiniz. Doğal şarap mantarlarından bahsediyorum. Hemen önemli bir uyarıda bulunayım. Bize sadece gerçek mantar meşesi kabuğundan yapılmış olanlar uygun. Plastik veya yapıştırıcı ve talaştan preslenmiş olanlar işe yaramaz. Sadece kompostunuzu kirletirler. Emin değilseniz mantarı kırmaya çalışın, doğal olan ufalanır, sentetik olan ise eğilir. Peki sıradan bir şarap mantarının faydası ne olabilir? İlk bakışta sadece bir odun parçası gibi görünebilir. Ancak sır tam da onun özelliklerinde yatıyor. Mantar meşesi kabuğundan yapılan mantarlar son derece yavaş ayrışır. Onları hazır kompostunuzda bir yıl, hatta iki yıl sonra bile bulabilirsiniz. Ama bunu bir dezavantaj olarak görmeyin. Onların asıl görevi toprağı besinlerle zenginleştirmekten çok havalandırmadır. Uzun ömürlü, esnek toplar gibi çalışarak organik maddelerin sıkışmasını önlerler. Böylece oksijenin kompostun en derinliklerine ulaşmasını sağlayan ve faydalı bakterilerin yaşamını destekleyen hava kanalları oluşturur ve sürdürürler. Eklemeden önce bıçakla veya bahçe öğütücüsüyle parçalayabilirsiniz. Ancak bütün olarak da atabilirsiniz. Ayrıca küçük süngerler gibi çalışarak fazla nemi emer ve yavaşça geri salarlar. Bu, kompostunuzun yapısını uzun yıllar boyunca iyileştirmenin basit ve zarif bir yoludur.
Kompost kutunuza ekleyebileceğiniz altıncı sürpriz adayımız gardırobunuzu baştan aşağı incelemenizi sağlayacak. Kulağa ilginç geliyor, değil mi? Tam da öyle. Eski giysiler ve kumaşlardan bahsedeceğiz. Ama elbette çok önemli bazı ayrıntılarla birlikte. Sadece yüzde yüz doğal malzemelerden bahsediyoruz. Eşini kaybetmiş eski bir pamuklu çorabı, güvelerin mahvettiği yünlü bir kazağı veya el işlerinizden arta kalan küçük keten ya da ipek kumaş parçalarını düşünün. Peki bu neden işe yarıyor? Cevabı çok basit. Pamuk, keten, jüt gibi maddeler bitkisel liflerdir. Yün ve ipek ise hayvansal kökenlidir. Özünde yapraklar veya otlar gibi sadece farklı bir formdaki organik maddelerdir. Komposta girdiklerinde harika bir karbon kaynağı yani kahverengi malzeme haline gelirler. Azot açısından zengin mutfak atıklarını dengelemeye yardımcı olur ve iyi, gevşek bir yapı oluştururlar. En önemli kural, sentetiklerden uzak durun. Polyester, naylon, akrilik ve diğer yapay kumaşlar komposta yüz yıl bile çürümez. Sadece mikroplastiğe dönüşür ve toprağınızı kirletir. Bu yüzden eski bir tişörtü komposta atmadan önce etiketi dikkatlice inceleyin. Üzerinde yüzde yüz pamuk veya yüzde yüz yün yazdığından emin olun ve kumaşı küçük şeritler veya parçalar halinde kesmeyi unutmayın. Bu, onun verimli humusa dönüşme sürecini önemli ölçüde hızlandıracaktır. Ve geldik listemizin son maddesine. Yedinci maddemiz mi? Kendisi sonbaharın gerçek kralı, Cadılar Bayramı'nın vazgeçilmez sembolü ve sayısız mevsimlik yemeğin başrol oyuncusu. Elbette balkabağından bahsediyorum. Daha doğrusu Cadılar Bayramı feneri oyduktan veya balkabağı püresi hazırladıktan sonra birçoğumuzun acımasızca çöpe attığı o iç kısımlardan bahsediyorum. O yapışkan, lifli, çekirdekli kütle mi? İşte o bir çöp değil. Aksine kompost yığınlarınız için gerçek bir hazine. Şimdi bir düşünün, bu kütle nem ve besin maddeleri açısından inanılmaz derecede zengin. İçerdiği şekerler, kompostlama sürecini başlatan mikroorganizmalar için anında bir enerji kaynağı görevi görür. Adeta bir araba motorunun marşı gibi düşünün. Güçlü bir ilk ivme sağlar. Ardından tüm sistem sorunsuz ve aktif bir şekilde çalışmaya başlar. Balkabağı artıkları kompost yığınını anında ısıtır, böylece diğer daha kuru ve yoğun bileşenlerin fermantasyonunu ve ayrışmasını hızlandırır. Bu değerli kaynağı en etkili şekilde kullanmanıza yardımcı olacak küçücük bir tavsiye var. Balkabağının iç kısımlarını komposta atmadan önce bir kürek veya bıçak yardımıyla hafifçe parçalara ayırın. Bu sayede mikroorganizmalarla temas yüzeyi artacak ve ayrışma süreci daha da hızlanacaktır. Öyleyse bir dahaki sefere balkabağıyla mutfağa girdiğinizde şunu unutmayın. Onun atıkları dediğiniz o kısımlar aslında bahçenizin gelecekteki sağlığı ve verimliliği için yapabileceğiniz en değerli katkıdır.
Gelin şimdi her şeyi birleştirelim ve asıl büyünün ne olduğunu görün. Hayal edin. Kompostunuza saç eklediğinizde bu saçlar aylarca yavaş yavaş azot salarak mikroorganizmalarınızı besler. Öğütülmüş şarap mantarlarını oraya attığınızda ise onlar küçük destekler görevi görerek kompostun sıkışmasını engeller ve oksijen akışını sağlar. Eski baharatlar sadece çürümekle kalmaz. Aynı zamanda son ürününüzü hastalıklara karşı daha dirençli hale getirebilecek eşsiz bir mikroflora oluşturur. Bu artık sadece atık bertarafı değil, bu gerçek bir bahçe simyası. Siz sadece çöp karıştırmıyorsunuz. Tüm kış boyunca kendi kendini oluşturacak, bahar geldiğinde bahçenize inanılmaz bir güç ve verimlilik katacak canlı bir organizma yaratıyorsunuz. İşte asıl dönüm noktası da bu. Kompost yığınınız bir çöp alanı değil, yavaş çalışan bir biyoreaktör. Şimdi özetleyelim. Kahve telvesi, saç, karton, eski baharatlar, şarap mantarları, doğal kumaşlar ve balkabağı artıkları, bunlar ideal sonbahar kompostunuz için yedi gizli içerik. Umarım artık atıklarınıza çok farklı bir gözle bakacaksınız. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni ve faydalı bir şeyler öğrendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve diğer bahçe sırlarını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi size bir soru. Kompostunuza attığınız en sıra dışı şeyler nelerdi? Deneylerinizi ve hikayelerinizi aşağıdaki yorumlarda bizimle paylaşın.